Tarih, büyük liderlerin hikayeleriyle dolup taşar. Bu liderler, cesaretleri, vizyonları ve azimleriyle dünya tarihini şekillendiren isimlerdir. İşte Osmanlı İmparatorluğu'nun dört bir yanına zafer ve adalet tohumları eken, yıldırım gibi çarpan bir liderin hikayesiyle karşınızdayız: Yıldırım Bayezid. Onun hikayesi, savaş meydanlarında kazandığı zaferlerle değil, aynı zamanda imparatorluğunu ekonomik ve kültürel açıdan nasıl zirveye taşıdığıyla da doludur. Bu video, Yıldırım Bayezid'in hayatına bir yolculuk yapacak ve onun büyük liderliğini, stratejik dehasını ve tarihimize kazandırdığı mirası inceleyeceğiz. Öyleyse, tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Yıldırım Bayezid, 1360 yılında doğdu. Babası Murad, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin oğluydu. Genç yaşlardan itibaren savaşçı ve liderlik yetenekleriyle tanınan Bayezid, babasının gözetiminde iyi bir eğitim aldı. Strateji, tarih, edebiyat ve askeri bilimler konusundaki bilgisini geliştirdi. Sultan Bayezid, hükümdarlığının ilk yıllarını 1389-1392 Aydınoğulları, Saruhanoğulları, Germiyanoğulları, Menteşeoğulları ve Hamidoğulları beyliklerini kontrol altına almak için mücadele ederek ve buraların yönetimine kendi sarayında yetişmiş kullarını atayarak geçirdi. Ardından kendisi Anadolu ile ilgilenirken, ihmal edilmiş bulunan Balkanlara yöneldi. Kendi aralarında mücadele halinde olan Balkanlardaki yerel devletleri tekrar kontrol altına almak güç olmadı. Bu dönemde girişilen mücadele 1396'da Niğbolu'da Avrupa'nın en güçlü şövalyelerinden müteşekkil Haçlı ordusunun yenilmesi ile son bulmuştur. Niğbolu zaferi Osmanlıların Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirmekle kalmamış, aynı zamanda Sultan Bayezid'in İslam topraklarındaki itibarını da artırmıştır. Bu zaferden sonra Müslüman coğrafyada sultan olarak anılmaya başlanmıştır. Bu tarihten sonra İran, Irak gibi karışıklık içinde bulunan coğrafyalardan Anadolu topraklarına, Sultan Bayezid'in idaresine girmek üzere önemli ölçüde göçler başlamıştır. Yıldırım Bayezid, Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişleten, büyük zaferler kazanan ve imparatorluğun askeri gücünü artıran bir lider olarak hatırlanır. Ayrıca, mimari projeleri desteklemesiyle de tanınır. Bursa'da inşa ettirdiği Ulu Cami, Osmanlı mimarisinin önemli bir örneğidir. Onun döneminde imparatorluğun ekonomisi ve kültürel hayatı da büyük bir ivme kazandı. Yıldırım Bayezid, savaş stratejilerindeki ustalığı ve askeri dehasıyla tanınır. Onun liderlik tarzı, disiplin, cesaret ve stratejik planlama üzerine kuruluydu. Askeri bir lider olarak, Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmek için bir dizi başarılı sefer düzenledi ve imparatorluğun askeri gücünü büyük ölçüde artırdı. Yıldırım Bayezid, imparatorluğun ekonomik ve kültürel gelişimine de önemli katkılarda bulundu.
Onun döneminde ticaret ve zanaat faaliyetleri teşvik edildi. Ayrıca eğitim ve sanat alanındaki projeleri destekleyerek Osmanlı İmparatorluğu'nun kültürel zenginliğini artırdı. Bayezid'in dönemi, Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağı olarak kabul edilir. Yıldırım Bayezid, 1403 yılında Timur'un esareti altında hayatını kaybetti. Ancak onun liderlik tarzı ve mirası, Osmanlı İmparatorluğu'nun gelecekteki liderlerine ilham kaynağı oldu. Bayezid'in zamanında başlatılan ekonomik ve kültürel reformlar, Osmanlı İmparatorluğu'nun uzun süreli başarısının temelini oluşturdu. Sevgili izleyiciler, Yıldırım Bayezid'in liderlik tarzı, stratejileri ve imparatorluğa katkılarına dair bu derinlemesine incelemeyle video serimizi tamamlıyoruz. Umarım bu video, tarihe ve büyük liderlere olan ilginizi artırmıştır. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.